Kızlar.
Efendim dur dur. Konuşama, sessiz konuş.
Neden?
Çünkü burası
Çünkü burası sihirli oda.
Sihirli oda mı?
Gece olursa canavar falan gelecek. Hemen bunun anahtarını bulmalıyız.
bu
Canavarlar mı gelecek?
Evet.
Evet.
Anahtar, kapı açılmıyor mu?
Evet.
Evet, açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Dönüşü yok bunun.
Allah! Çıkamıyoruz buradan. Kapı açılmıyor.
Evet.
Girişi var ama dönüşü yok.
Çıkış yok demek ki. Anahtarı bulmalıyız. Arayın hadi. Hadi odanın her yerini arayın kızlar.
Sihirli oda. Sihirli oda.
Sihirli oda. Anahtar nerede?
Evet.
Size anahtarın yerini söyleyemem.
Niye?
Orada bir çekmece var, görüyor musunuz?
Evet.
Evet.
O çekmecenin ilk önce şifresini bulmanız lazım.
Evet, burada da şifre yazıyor da.
Peki nasıl bulacağız?
Size soracağım bilmeceyi bilerek.
Evet.
Hadi hemen sor.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hadi çabuk söyle.
Sadece 3 tane cevap hakkınız var. 3 soru 3 defa bilemezsiniz. Canavarlar üstünüze salarım.
Hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Susun. Bilmeceniz geliyor. Dinleyin. Bilmeceniz geliyor. Beni düz yatır, sayıyım. Yan çevir, sonsuzum. Ortadan kes, bir hiçim. Bu nedir? Süreniz başladı.
Ya bu ne? Anlamadım ki ben.
Ben de çok anlamadım. Ya bunun cevabı ne?
Bilmiyorum ki ben bu cevabı.
Kızlar ne dedi, ne dedi? Ben duymadım bir şey.
Ya biz de anlamadık.
Şifre sordu, şifre.
Şifre mi?
Biz de anlamadık.
Ben gerçekten bu sorunun cevabını bilmiyorum. Ne acaba?
Evet.
Düşünelim biraz, biraz düşünelim. Uf, ya ben canavarlara yem olmak istemiyorum.
Ben de.
Ben de.
<laughs> Düşünün, düşünün. Buldum.
Ne?
Buldum. Sayıyım diyor. 8 sayısı yan yatırıyoruz, sonsuzluk işareti.
Evet.
Ortadan kesiyoruz, 0. Durun durun, odaya cevabı söyleyin hemen. Hazır, cevap söylüyoruz. Oda.
O da
Sihirli oda.
Ada sihirli oda. Cevap 8.
sihirli oda.
Doğru bildiniz. Şimdi ben de size şifrenin şifreyi söylüyorum. 3
Evet.
6
Evet.
8
Evet.
Evet.
kare.
Evet.
Açıldı. Açıldı. <laughs> Burada bir şey var. Bu ne?
Evet.
Bu da ne?
Okuyalım.
Bu bir bilmece.
Büyük bir şeyim ve hayvanım.
Ve hayvanım.
Bal yemeyi severim.
Bal yemeyi severim. Ben neyim?
Ben neyim?
Buldum, buldum.
Şey, arı, arı.
Arı,
Arı değil. Arı bal yemez. Arı bal yapar kızlar. Arı değil.
Büyük bir şeyim.
ayı, ayı.
Ayı. Ama bu odada ayı yok. Ama bu odada.
Aa, burada ayılar var.
Hayır hayır.
Oyuncak ayılar.
Ayı yok ama.
Oyuncak ayı var.
Aa! Altına bakın. Kenarlarına bakın. Aa! Bulduk bulduk bulduk.
Anahtar, anahtar.
Anahtar da yazıyor üstünde.
Açın açın. Aa! Bulduk. <laughs> Açın açın hemen kapıyı.
Tamam.
Kurtulduk.